Evet arkadaşlar, Gaming'e hoş geldiniz. Ben Orhan. Ee, bugün bir altı iki e, gelen özellikleri tekrar bir tanıtacağım. Niye tekrar? Çünkü daha önce bir video çekmiştim ama onu e, onda bir program çıktı. Silmek zorunda kaldım. Onun için tekrar e, çekiyorum ama Batu yok bu sefer. Batu'nun biraz işi çıktı. Yoksa onu da alacaktım video. Ee, neyse bir bloğumuz var şöyle. Ee, ismi Block Coal, inşa blokları diyor yani. Bu kömür bloğu yani Türkçesi de. Yani ne işe yaradığına desek pek bir bilgim yok aslında. Bu da ee, saman şeyi işte. Ee, şeyi tamam şeyi karıştırmayın bak, samanın bir şeyi değil yani şeyi. Ee, bunu yapımını da göstereyim hemen. Buğday yazalım. Bir stack alalım. Böyle diziyorsunuz her tarafa birer tane, hop veriyor size. Gördüğünüz gibi. Ee, sonra gördüğünüz gibi e, atlarımız için armorlar var. Peki bu atlar nerede? Ee, biraz zor çıkıyorlar şimdilik. Yani çıkmalarını biraz e, güçleştirmişler bu, bulmamızı. Ee, çünkü yani ata biniyorsunuz, zırhı takıyorsunuz, yapabildiğiniz her şeyi zaten atın üstünde yapabilirsiniz. Ne var ne yok. Hızlı git, acıkma falan filan. Atın da herhalde açlığı falan yok sanırım. Ee, neyse çıkartalım birkaç tane. Ee, mesela şöyle renk renk çıkartayım ben. Bu arada arkadaşlar üstüne şöyle bir yavru da çıkartayım altında. Çekin ha. Yavru böyle çıkıyor. Yavrular daha tatlı aslında ama. Neyse eşeğimiz var. Eşeğe de göstereceğim. Ee, yalnız bunlara biniyorsunuz. Ee, bir süre sonra gördüğünüz gibi böyle size atıyor üstünden. Ee, sürekli bineceksiniz. Üstünde kalp çıkana kadar bineceksiniz arkadaşlar. Ee, Slan. Pezevenk. Ha, gördüğünüz gibi kalp çıktı şu an. Tekrar attı ama sorun değil. Tekrar binip E'ye bastığınızda gördüğünüz gibi eğer çıkıyor. Eğer yani E'ye bastığınızda e, eşek için şey çıkıyor işte. Eğer çıkıyor. Shift'le inebilirsiniz at ve eşekten. Ee, eşekte bir de çok güzel bir özellik var. Ee, sandığı alıp gelip üstüne tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi sandık şey oldu işte yani. Sandık koymuş olduk. Ve ee, on iki tane sanırım, yok on beş tanelik şey yer oldu işte yani bir şeyler koyabilirsiniz. Ee, bu bence süper bir özellik yani bir eşek bulup, hatta birkaç tane eşek bulup birkaç gün gezip yani bir şeyler toplayıp geri dönebilirsiniz ya da madene e, sokabilirsiniz. Şerit madeni.
Şerit madeni aslında sadece sandık götürseniz daha mantıklı. Bunu sadece gezerken veya taşınırken kullanabilirsiniz. Ee, hemen atı da göstereyim. Bu arada başka e, atı göstermeden önce halılar var böyle. Şunları e, yeni özellik olarak halılar geldi. Sandığı dağıt, crafting'i dağıt. Ee, şöyle mesela yeşil falan alalım. Ee, böyle dizebilirsiniz hani. Bunun üstüne koyduğunuzda şöyle yani bu bloğun böyle gözüküyor. Onun için o şey yani aynı. Bildiğiniz Minecraft şeyi. Hani ee, nasıl anlatayım o bildiğiniz Minecraft şeyini. Mesela şu taş basamağı böyle koyup üstüne de böyle, aa, taş basamak değil o <laughs> zaman, bir dakika. Ee, taş tuğla da olmaz, kırık taş da olmaz. Ee, bu da olmaz. Neyse işte ya, boş verin. Vazgeçtim. İşte halılar geldi yeni özellik olarak böyle şekil şekil. Maviyi niye atmışım, benim en sevdiğim renk mavi normalde. Yani maviyi severim, en sevdiğim değil. En sevdiğim de sayılabilir gerçi ama. Ee, böyle clay bloklara geldi böyle. Ee, bunlarla ne mi yapılıyor? Sanırım armor bunlarla yapılmıyor değil mi? Yok yok. Ben ee, bir altı yılda sanırım şu anda bir sorun var. Armor yapılmıyor ee, at için. Ee, onu ya da bende bir sorun var, emin değilim, hani yaptım bir şeyler, tekrar yükledim falan filan da olmadı hani, sanırım ee, şeyde bir sorun var Minecraft'ta şu an için. Ee, yeni gelen başka ne var, bakıyorum bakıyorum. Şunun şeklini değiştirmişler odun kömürünün. Ee, başka da sanırım şey yok. Evet, e, hemen bir ata da binelim. Şunları silelim. Ee, ata eğer koya şey e, ata sandık koyamıyorsunuz ama atarsan döverim. Siktir git. Pezevenk. Ee, sandık koyamıyorsunuz ama çok hızlı gidebiliyor ve bir yeni özellik daha var, onu da göstereyim hemen. Ee, kes pislik, alacağım beni. Kabul edeceğim bir şey. Aferin koçum benim. Sözümü dinle böyle. Ee, hemen takalım eğerimize, Diamond Armor var. Ee, şöyle biraz yandan sağdan soldan göstereyim. Ve Diamond Armor var. Yapımı yapımını da gösteririm bir dakika. Ee, böyle Gold var. Gold bence daha şık duruyor ama Diamond Armor tabii ki de daha şey oluyor. Ee, Güzel. Şey, e, güçlü. Hop, yine diamond taktım. Ee, bu da iron. Hop, iron da böyle iron yani. İlk atınız için zırh olabilir. Ee, yeni bir özellik daha var. Ee, onu da bulabilirsem ismini tam hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar biraz e, iki serisi, Survival serisi inşallah çekeceğiz Batu'yla. Bir Batu boşalsın, şu anda işleri var. Bu arada bir özellik daha var. Ee, şimdi bakınca bak hep aklıma geldi mesela. Bir örs alalım. Ee, örse gidelim. Bir dakika. Bu arada ilk önce şunu göstereyim. Lead arkadaşlar bu. Ee, yapımlarını videonun sonunda göstereceğim. Armorlarım falan da. Şimdi göstermeyeceğim. Ee, çekiyoruz böyle. Yani üstüne tıkladığınız zaman ip yapıyor. Halat yapıyor. Ee, isterseniz çite bağlayabilirsiniz. Ee, alıp böyle çite sağ tıkladığınızda hani e, at burada, ata sağ tıklıyorsunuz, sonra çite sağ tıkladığınızda şu anda çite bağlanıyor. Tekrar almak için elinizde herhangi bir şey olabilir ya da bununla tekrar da alabilirsiniz sanırım. Ee, böyle bir güzel özellik de var. Niye güzel? Ee, eşek nerede orada? Mesela sizin ee, yani geziyorsunuz hani etrafı keşfedeceksiniz. Ee, yani her tarafı açmak istiyorsunuz. Köy falan bulmak istiyorsunuz. Daha köy bulmanız. Binelim hemen üstüne. Gidelim. Şunu eşek olarak düşünün. Bunu bir tane daha atalım. Ne olur ne olmaz, yorulur falan diye. Eşek eşek olarak düşünün işte falan filan. Böyle götürebiliyorsunuz. Hani bu özellik de çok güzel. Ee, yani. Bu arada atlar yoruluyor sanırım. Bu arada bu yavru diye mi? Yok, yavru diye değilmiş. Ee, işte yani böyle güzel bir özellik daha var. Bunları da çite bağlayabilirsiniz. Yanınıza bir tane çit alırsınız. Ee, gidersiniz, ekersiniz, hepsini oraya bağlarsınız ama e, bir kötü özellik var. Bir süre sonra halatı kopartabiliyorlar. Ee, hemen gece olmadan, yaratıklar çıkmadan, ki zaten moblara saldırmıyorlar yaratıklar hiç moba. Ee, name tag var. Name tag yapımı yapımını bilmiyorum aslında. Ee, bir isim koymak istiyorsunuz. Ee, mesela atımıza ne ismi koyalım? Ee, ne koyalım? Hmm.
Mesela Zort koyalım. Buradan alıyorsunuz, gördüğünüz gibi name tag yerine artık Zort yazıyor. Şimdi bunu gidip atınızın üstüne tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi Zort ismi üstünde çıktı. Ee, yani bu kadar yeni gelen özellikler biraz ilgili şimdilik. Ee, gün batımına doğru düldül yürü. Dıt dıt dıt. Neyse. Ee, hemen yapımlarını da göstereyim. Video on dakika olmuş. Bu arada moblar da çıktı. Ee, hemen yapımlarına geçiyorum arkadaşlar. Bir saniye, hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar, hemen geri geldim, yapımlarını göstereyim size. Ee, buradan hemen ne var yeni gelen? Mesela Clay var. Clay'in yapımını hemen göstereyim. Ee, ha, renklendirmek için sanırım Clay başka yerlerde çıkıyor. Madende falan buluyoruz. Tam emin değilim Clay'dan. Ya da düz Clay, e, kil yani. Clay'in anlamı kildi herhalde, doğru hatırlıyorsam. E, kil olması lazım. Neyse, halının yapımı da basit. E, iki tane, yani hangi renk halı istiyorsanız e, koyuyorsunuz sol köşeye yün. E, size üç tane halı veriyor. Hangi renkten istiyorsanız. E, başka atın zırhını göstereyim. Şu ortadaki tam olarak ne anlamadım. Yün gözüküyor yani. Yün değil mi? Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum? Hani crafting'de falan yünle yaptım, clay'la yaptım, hani burada bakıyorum başka ne var yapabileceğim. Bir türlü zırh yapamadım hani. Ya bir sorun var şu anda Minecraft'ta, zırh yapılmıyor at için. Ee, yapımı yok yani şu anda. Ya da bir şeyler var yani, anlamadım, ben yapamıyorum. İşte böyle diamond'ı e, diziyorsunuz U şeklinde, sadece şurada şey yok. Ortasında sanırım yün, onun konuda tam emin değilim işte. Ben yün diye görüyorum artık, siz ne diye görüyorsunuz? Eğer siz yapabiliyorsanız bana yazın arkadaşlar yani. Bir sorun var, ben de anlamadım. Bakın aynı. Aynı şey. Demin şeydekine bakın. Yani yün. Allah Allah. Neyse. Ee, halatın, atlar için halatın yapımı da. Bu arada arkadaşlar o benim game mode'da yaptığım gibi olmuyor halatlar yani. Sürekli kullanamıyorsunuz. Bir kere kullanabiliyorsunuz. Onun için bir sürü halat lazım tabii ki de. Halat yapımı da işte ee, ok şeklinde yapıyorsunuz. İplerle yani e, köşeye bir, iki yani e, işte koyuyorsunuz iplere. En aşağıda bir tane koyuyorsunuz. Ortaya da bir slime ball koyduktan sonra size iki tane şey veriyor.
E, halat veriyor. Yani e, yenilik olarak başka ne var? Başka ne var? O şey, bu blokta işte. Ha, bir sürü kömürden. He. Hani kömür sadece şey için kullanmayalım. Ha, tamam, şimdi anladım kömür bloğunun ne işe yaradığını. Ee, yani inşa yapmak için, hani siyah bir yerler yapmak için mesela ne yapabilirsiniz bununla? Ee, düşün. Spawner yapabilirsiniz, hani geniş bir yer yaparsınız bir sürü kömür toplayıp. Hani kömür çok çıkıyor diye böyle bir şey yapmışlar. Ee, bir sürü kömür toplayıp hani çok geniş bir yer yaparsınız bununla. İçinde moblar çıkar. Siz gider kesersiniz, level falan kasarsınız. Basit bir spawn yolu olabilir. Yani siyah olarak. Ama zor yapılır tabii ki de. Çünkü dokuz tane kömüre bir tane blok. Hani kömür de aslında madene indiğinizde çok çıkıyor da siz bilirsiniz. Neyse. Ee, bir altı iki yenilikleri bunlar arkadaşlar. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.